Merhabalar, ben bugün size gebelikte uyku problemlerinden bahsetmek istiyorum. Uyku sağlıklı kalmanın en önemli parçasıdır. Kötü uyku yaşam kalitenizi düşürebilir, uzun vadeli sağlığınızı etkileyebilir. Çoğu yetişkinin gecede 7 ila 8 saat uykuya ihtiyacı vardır. Uykuya dalmakta veya uykuya da kalmakta zorluk çekiyorsanız, uyuduğunuzda hafif uyuyorsanız, gün içinde yorgunluk hissediyorsanız, günlük işleyişinizin veya ruh halinizin kötüleştiğini düşünüyorsanız, yorgun, uygun olmayan zamanlarda uyuma isteği hissediyorsanız, uyuyamama durumu sizde anksiyete nedeni oluyorsa, bu şikayetler haftada en az 3 gece, bir ay ve daha uzun bir süredir devam ediyorsa, kendinizi dinlenmiş hissedecek kadar uyuyamıyorsanız uyku probleminiz var demektir. Uyku problemleri fiziksel sağlığınızı, doğurganlığınızı, bağışıklık sisteminizi etkileyebilir. Günlük işleyişte aksamalara, daha yavaş tepki vermenize, daha fazla hata yapmanıza, araba kullanırken veya benzeri tehlikeli işler, aktiviteler yaparken kazaya neden olabilir. Gebelik döneminde hormonal faktörler, stres, kaygı gibi psikolojik nedenlerden, uyku sırasında nefes almada kısa duraklamaya neden olan obstrüktif uyku apnesi veya genellikle uzanırken ya da uyurken ortaya çıkan bacaklarınızda hareket ettirme hissine neden olan seyirme, kramp gibi huzursuz bacak sendromu uyku problemlerine neden olabilir. Obstrüktif uyku apnesi olan kişiler uyurken horlayabilirler, soluk soluğa kalabilirler veya nefes almada kısa süreli duraklamalar yaşayabilirler. Gece iyi uyuyamadıkları için gündüz uykulu hissedebilirler. Gebelik dönemindeki kilo artışı, hava yollarındaki şişlik, burun tıkanıklıkları ve genellikle 3. yani son 3 aylık dönemde şikayetler artabilir. Huzursuz bacak sendromunda ise bacaklarınızı hareket ettirme isteğinize neden olan seyirme veya kramp hisleriniz olabilir. Bu rahatsız edici his dinlenirken ya da uyku sırasında başlar ve daha da uyku sırasında kötüleşebilir. Bacaklarınızı hareket ettirmek, ovuşturmak veya germek bu hissi azaltmada yardımcı olur. Kesin nedeni bilinmemektedir ama demir eksikliğine bağlı kansızlıkta, B12 gibi vitamin eksikliklerinde, kalsiyum magnezyum dengesindeki bozukluklarda görülebilmektedir. Eğer mide şikayetleri ya da reflü gibi sıkıntılarınız varsa bunlar da uyku problemine yol açabilir. Gebelik bitimiyle birlikte doğum sonrası bebeğinizin düzenli uyku programına uyum sağlarken uyku problemi yaşamanız yaygındır. Ağrı, emzirme, stres, doğum sonrası depresyon uyku problemlerini arttırmaktadır. Sadece gün içinde yetecek kadar, ihtiyaç duyduğunuz kadar uyumak, her gün aynı saatte yatağa girmek ve uyanmak, Gün içinde şekerleme yapmadan, gün içinde uyumamaya çalışarak, çay, kahve ve yatma saatine yakın büyük öğünlerden kaçınarak, düzenli egzersiz yaparak, ama bu egzersizi yatmadan önce yapmayacaksınız. Yatak odanızın çok sıcak, çok soğuk ya da çok aydınlık olmadığından emin olarak yatağınızı sadece uyumak için kullanarak, yani yatakta televizyon izlememek, radyo dinlememek, telefonunuzu kullanmamak ya da kitap okumamak, kilo alımınıza dikkat ederek, burun tıkanıklıklarınızı önleyerek, obstrüktif apne tedavisinde kullanılan tıbbi cihazların kullanımıyla, huzursuz bacak sendromuna neden olabilecek altta yatan nedenlerin ortadan kaldırılmasıyla, eğer reflünüz varsa bunu tedavi ederek uyku problemlerinizi tedavi edebiliyoruz ve uyku kalitenizi arttırabiliyoruz. Gebeliğe bağlı stres, kaygı gibi durumlarda dolayı eğer uyku sıkıntılarınız oluyorsa kadın doğum hekiminizle iletişime geçin. Çevreden edindiğiniz olmayan bilgilerden çok daha açıklayıcı, rahatlatıcı olacaktır. Sormaktan çekinmeyin ve doğru bilgi alın. Gereksiz kaygılara kapılmayın. Sağlıkla kalın. İyi günler.